Çayın soğudu artık. Gidelim diyor.
Sen git. Fazla oturdun zaten, ben burada iyiyim.
Gülfem, neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun.
Yalnız kalmak istiyorum.
Bir saatin kaldı. Yetişemeyeceksin. Gülfem, ne yaptığını sanıyorsun sen? Orada insanlar Gülfem Sipahi beklerken sen burada buz kesmiş çayını mı içeceksin? Böyle mi saklanacaksın? Böyle mi yenileceksin?
Sen git bu ateşli laflarınla başkasını gazla. Karşında...
Gülfem Sipahi var.
Gülfem Sipahi.
Gülfem soyadı her neyse. Sen soyadından mı ibaretsin? Sen o imzayı soyadınla değil, kendi yeteneğinle attın.
Gülfem soyadı her neyseymiş. Ben bir markayım. Marka ben. Ben Gülfem Sipahi markasıyım. Şimdi de karşıma geçmiş. Sakın, sakın beni avutmak için aptal yerine koymaya kalkma. Burada ne olduğunu bilmiyormuşsun gibi de davranma.
Sen markadan mı ibaretsin? Ha? Bu kadar mısın? Bu musun? Bittiğini böyle mi ilan edeceksin? Kaçarak, saklanarak. Oradaki kalabalığa yokluğunla bu mudur söyleyeceğim?
Sen o kalabalığın sadece defile izlemek için ya da elbiseleri beğenmek için mi geliyor sanıyorsun?
Hayır.
Gülfem Sipahi defilesine gitmek bir prestijdir. Dostlar orada birbirlerini görüp görmeyeceklerini merak ederler. Herkesin gözü bir diğerindedir. Ah şekerim, yoksa sen Gülfem Sipahi defilesine davet edilmedin mi? Defilenin ertesi günü dedikodu yaparken kasıla kasıla ben de oradaydım derler. Beni görmek için değil, kendilerini göstermek için gelirler.
Evet.
Bu sefer öyle değil. Bu kez beni görmeye geliyorlar. Kafese kapatılmış yaralı bir kaplanı görmeye gelir gibi. Podyumu da birbirlerini de görmeyecekler. Bu sefer sadece beni görecekler. Bana bakacaklar. Gözleri bu kez üstümde kusur aramayacak. Yıkılmışlığımın izlerini arayacaklar. Beni konuşacaklar. Bu sefer saçımı nasıl yaptığımı, pırlantalarımın karatlarını, elbisemin modelini değil, kim olduğumu konuşacaklar.
Ya da kim olmadığımı. Başıma gelenleri konuşup kendilerini daha iyi, daha güçlü, daha şanslı hissedecekler. Benim davetim oldukları için değil. Benim yerimde olmadıkları için. O yüzden daha iyi hissedecekler.
Biz aynı dünyada savaşıyoruz Gülfem. Bu söylediklerinin doğru olduğunu ben de biliyorum. Ama benim tanıdığım Gülfem Sipahi, ne olursa olsun her şeye rağmen, eğer hala kendine inanıyorsa, bugün orada o podyumda olurdu.
Olurdu değil mi? Evet olurdu. Olacak.
Ya tamam, çevreyi çağır arkadaşım, çevreyi çağır.
Gel buraya. Otelin önündeki o basın ordusunu git güvenlik görevlilerine haber ver. Basın falan istemiyoruz. Hadi, hadi kızım, hadi. Evet. Alo. Hanımefendi ne münasebet, defile defiledir. Niye bir basın toplantısına çevireceğiz biz onu? Hayır, Gülfem Sipahi basın toplantısı yapacağı zaman size haber verecek. Evet, hoşça kalın. Ne? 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 Ne dedin? Gülfem'in babası kadar başına taş düşsün inşallah senin. Ben seni kara listeye alıyorum. Kredi vermeyeceğim. O demek geri zekalı. Asistan! Zeynep! Bana bakın. Kızlar bana bakın. Bak after party'ye de basın almıyoruz. Görürseniz atın dışarı. Tamam. Hadi dönün işinize şimdi. Süper. Evet.
Utanmasa defileye de basın almıyoruz diyecek.
Bu gece de bütün davetliler bakıyorum paparazzi. Güya bütün basını susturuyordun. Fısıltı gazetesini ne yapacaksın?
Ben o fısıltı gazetesini senin ağzına sokacağım. Şu telefona bakayım bekle ama. Alo. Ay alo. Alo. Heh.
Dışarıda herkes defile iptal diyor. Biz burada sabahın 5'inden beri çalışıyoruz.
Gelmeyeceğini söylediler. Sen de duydun değil mi?
Sen ne diyorsun? Havaalanında gördük. Yurt dışına kafa dinlemeye gitti diyenini bile duydum.
Baksana saat geç oldu. Çoktan gelmesi lazımdı.
Kızlar hadi kaldırın popoları şu oturma.
Bakar mısınız?
Ay fıstıklı baklavam, ben sana hep bakarım da şu an hiç olmaz.
Gülfem Hanım nerede?
Aa yılın sorusu bak, ilk sen soruyorsun. Ne bileyim nerede?
Yok sen beni yanlış anladın bak, ben sabahın 5'inden beri burada provadayım, anladın mı? Hani orada herkesin kafasından bir tane ses çıkıyor. Gülfem Hanım gelmeyecek de defile iptalle bilmem ne. Ben varımı yoğumu defileye gömmüşüm kardeşim, anladın mı? Eğer bu defile iptalse...
Ay şimdi havaya uçacağım ama.
Sen uçmazsan ben seni uçuracağım ama millet konuşuyor oğlum diyorum orada sana.
Ya kim konuşuyor kim? Ben sen kısa pantolonla gezerken bu işi yapıyordum. Baklavam böreğim ne diyorsun?
Başlatma lan pantolondan baklavandan, manyak mısın oğlum sen? Defile olacak mı olmayacak mı onu söyle bana.
Ya kim uyduruyor ya? Hangi katıbiyoz uyduruyor ya defile iptal diye?
Yolacağım hepinizi yemin ediyorum. Gel buraya. Buraya gel. Siz Gülfem Sipahi ile kaç yıldır çalışıyorsunuz? Delirtmeyin beni. Kaç yıldır çalışıyorsunuz? Bazılarınızın 15 yılı var. Bazılarınız en az 5 yıldır burada ya. Hayır zaten 5 ay olsa ne olur, 5 hafta olsa ne olur? Şu baklava heykeli gibi 5 gün olsa ne olur ya? Siz patroniçenizin kim olduğunu ne kadar çabuk unuttunuz ya. Sefiller ordusu.
Arkadaşlar lütfen soru kabul etmiyoruz daha fazla. Zaten içeride defile var.
Bu kez beni görmeye geliyorlar. Kafese kapatılmış yaralı bir kaplanı görmeye gelir gibi. Başıma gelenleri konuşup kendilerini daha iyi, daha güçlü, daha şanslı hissedecekler. Bana bir iyilik yapar mısın?
Gülfem Sipahi defilesini iptal edecek ha? Gülfem Sipahi korkup kaçacak. Siz Gülfem Sipahi ile aynı havayı soluyup ondan zerre kadar bir şey anlamayan moron sürüsüsünüz. Yazıklar olsun be! Yazıklar olsun hepinize. Şunu şimdi söyleyeceğime nohuttan küçük mercimekten hallice olan beyninize sokun arkadaşlar. Gülfem Sipahi şu hayatta görebileceğiniz en inançlı savaşçıdır. Gülfem Sipahi yılmaz, yıkılmaz, korkup saklanmaz, kaçmaz. Gülfem Sipahi kaçmaz. Hadi şimdi herkes işinin başına. Hadi çabuk, bakmayın boş boş. Hadi. Aa! Bir yardım eder misin şekerim? Sağ ol.
Telefon size Cüneyt Bey.
Ay tamam, tebrikleri sonra kabul ederim. Boğazımı yardım az önce, git bana bir ıhlamur getir.
Önemli.
Ne önemli?
Evet, Yalçın arıyor.
Ah, niye arıyor? Tibet Bey, ay davetiye elime ulaşmadı derseniz şak diye bayılacağım vallahi. Gerçekten çok uygunum şu an.
Cüneyt, şimdi senden mümkün olduğu kadar sakin olmanı istiyorum.
Sakin olayım. Hı?
Defile iptal.
Hı. Defile. <laughs> Defile iptal. <laughs> Lütfen.
Lan!
Sayın seyirciler, bu akşam yapılması planlanan Gülfem Sipahi defilesi ünlü modacının Enver Sipahi'nin kızı olmadığının ortaya çıkmasının ardından iptal edildi. Otel kapısından geri çevrilen sosyetik davetliler dedikoduları kaldıramayan modacının yurt dışına kaçtığını konuşmaya başladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.